Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte işte o dediğim Toca Life defterini sonunda gösteriyorum. Çünkü gösterememiştim. Sınavlarım vardı. Evet. Evet. Neyse. Şimdi göstermeye başlayalım efendim. Evet. Ay. <clears throat> Girişte her zaman gibi bir tane aile karşılıyor. Tabii ki de ben yaptım. <laughs> Kim karşılayacak başka? Neyse, ben böyle yaptım tabii ki de. Daha aile kurmadım. Ha, bilmiyorum, ben böyle yaptım işte. Neyse. Geçelim. Burada da salonumuz var. Burada bebek arabası, kanepe, sonra böyle yastıklar böyle çıkabiliyor. Koltuk da var. Sonra böyle saksı var. Gözükmüyor pek. Televizyonun önüne koyulan şöyle masalardan var. Evet, sonra da burada kumanda var. Burada da K-pop Demon Hunter X. Neyse. Evet, geçelim. Heh. Burada da mutfağımız var. Tabii ki de salondaysa şöyle bir şey var. Mesela şöyle şöyle şeyler de var. Yani birkaç televizyonlar daha yapmaya devam edeceğim. Mesela TRT 1 falan filan. Daha yapmaya devam edeceğim tabii ki de. Neyse, geçelim. Evet, burada mutfağımız var. Mutfakta da aynı şekilde. Ay dur. Yani şöyle masa var işte. Yok, ne masası lan? Sandalye, suluklar, tabak falan filan neyim var. Daha yapacağım çünkü çatal, kaşık neyim eksik bunlar. Neyse, bir şey olmaz. Ve buzdolabını açalım. Açtık, buraya ne takılmış lan? Ha, marshmallow takılmış. Bakar mısınız marshmallow'a? Odaklasın. Dur, odaklamıyor. Şöyle. Ha, odakla. Lan. Heh, tamam. Böyle. Şimdi şöyle koyalım. İçerisinde noodle falan neyim var. Biberon birazcık XX large ama bir şey olmaz. Turşu var. Sonrasında dondurmalar var. Kavun var. Sonra ekmek var. Sonra konservenin sarımsak konservesi. Yani konservenin içerisinde. Burada dürüm var. Ve arkada da milkshake var. Kapatalım. Burada da çekmeceler var falan. Sandalye her zaman gibi. Tak çıkar. Böyle. Neyse. Buraya geçelim. Evet, yalnız buna bakmayın çünkü daha bunu bitirmedim. Neyse. Evet. Şimdi diyeceksiniz yalnız buna bakmayın da sen gösteriyorsun. Evet. Neyse. Burada Bay Ördek var. Evet, Bay Ördek. Hatta göstereyim size. Bayan ördek değil bu arada. Bay Ördek. Dur, zoom. Zoom et. Ha. Bak bak bak. Evet. Bu da bunun içerisinde dursun. Netle. Hı, tamam. <laughs> Tamam. Yalnız tripodum da yakıyor dermişim. <laughs> Burada bornoz var. Sonra havlu var. Bornoz işte. Banyo terliği. Her zaman gibi. Sonra da burada şampuanlar, tuvalet. Sonra çöp. Böyle açılabilir. İçerisinde şöyle girebilir. Böyle. Girebilir. Peçete. Sonra burada da böyle çekmece var. Böyle. Bayağı da bu şekilde arkadaşlar. Sonra hop. Üstü şu şekilde. Bir dakika. Hı. Bir dakika lan. Hı. Üstü şu şekilde birkaç karakter var burada. Neyse, devam edelim. Kırar mısınız Şepora? Şefora.
Bakar mısın Şefora? Çok güzel. Bunu ben yaptım tabii ki. Kim yapacak başka? Şöyle bir poşet işte. Anam gitti. Dur ha. Alayım. Sen şuraya koy. Telefon var burada. Terlik var işte. Uyku terliği. Yatak. Sonra böyle uyku arkadaşı. Buket ne işi var ben de bilmiyorum. Burada da işte her zaman gibi gardırop. İçerisinde kıyafetler olacak tabii ki de. <laughs> Neyse geçelim. Hop. Burada bir dakika. Heh. Şurada ise bir sürü peluşu var. Bir sürü. Çok güzel. Papırdak bile var. Bakın papırdak var. Dur. Lan çık. Hı. Bakın papırdak var. Papırdak. Bir de kaplumbağa var böyle oyuncağı. Bir tane böyle ayıcıklı yastık var. Çok güzel. Lan çık. Böyle tak çıkar. Neyse ben şunu şuraya koyacağım. Ay. Burada da her zaman gibi yani çocuğun kıyafetleri olacak illaki. Şu şekil. Hı. Şu şekil kıyafetler var. Hı. Evet, diğer parça geçiyoruz. Burada telefonlar var tabii ki de. Telefon. Ya. Ve burada da diğer kardeşinin odası. Yani burada kıyafetler neyim falan var. Sandalyesi var yani böyle oturmalık için. Bilgisayarı var. Sonra yatağı var böyle yatmalık için. Sonra takvim var her zaman gibi. Ve tableti var. Hello Kitty. Neyse şimdi geçiyoruz. Ay geçemiyoruz. Geçtikten sonra geçiyoruz. Ay yeah! Neyse şımarmayalım. <laughs> Evet burada ise telefonlar var. Bu arada Demet Kırtay falan ha. Neyse devam ediyoruz. Burada da böyle bebekleri işte. Yani burası kardeşin odası. Yani bebek odası daha doğrusu. Böyle. Gardırop var. Böyle. Buraya müzik var. Kapat. Burada da mesela bir peluş oyuncağı var. Cıngra falan filan. Neyim olacak tabii ki de ve bitiyor. Tabii de burada bitmiyor. Ve burada da şöyle şey var. Burada telefon var. Neyse göstermiştim. Burada bir sürü bebek, çanta, kıyafetin olması ne alaka dersiniz. Evet ben de bilmiyorum. Yani öyle. Böyle bir sürü eşyalar var burada. Öyle. Ve bu kadardı. Tabii de video burada bitmiyor. <laughs> Bonus level var tabii de. Neyse böyle göstereyim arkadaşlar size. Böyle. Çok güzel. Ve bu şekilde. Şimdi canlandırmaya geçiyoruz. Geçtikten sonra geçiyoruz. Oh yeah. Ay bugün nasıl hazırlansam acaba? İyi gibiyim ya böyle. Bence de. Ya iyi, çok güzel buket. Arkadaşım vermiş, çok güzel ya. Bugün onunla buluşacağım. Evet bakayım güzel görünüyor mu telefonumdan şöyle bakayım. Hop, bakayım şöyle. Mükemmelim. Artık hazırım gitmeye. Uf, ablam da çok boş şeylere uğraşıyor. Ne bileyim erkek arkadaşım bana buket vermiş de. Ne bileyim böyleymiş de. İyi, iğrenç. Midem kullanıyor ya. Neyse kardeşim ne yapıyor? Kardeş! Kardeş! Ay ödüm koptu, ne yapıyorsun ya? Tövbe tövbe yarabbim tövbe. Ya kardeş ne yapıyorsun? Niye geldim işte? Ne bakıyorsun? Ay, iyi, hoş geldin de. Niye bu kadar acele geldin ne? Ne oldu? Yine plan mı yapacaksın? Yok ne pilavı? Kardeşim ne pilavı ya? Plan diyorum. Ha tamam anladım. Ne bileyim biraz acıkmışım sanırım. Neyse. Hadi gel bir oyun oynayalım ya. Canım sıkıldı. Benim de canım sıkılıyor. Ne yapak? Ya bilmiyorum ya.
Gel babam ne yapıyor diye bakalım. Tamam hadi. Telefonunu da ben de senin yanına koyacağım. Tamam hadi gidelim. Gel. Baba! Baba! Ne oldu kızım? Ne yapayım baba? Hiç kardeşimle uğraşıyorum. Televizyona bakıyorum. Vallahi baba gerçekten kardeşim televizyona bakıyor. Annem sana hiç ilgilen demedi mi? Dedi. Ne var kardeşim işte burada. Belli belli. Neyse kardeşim biz gidelim. Bence de hadi gidelim. Hadi biz gittik. Tamam hadi gidelim. Anne! Ne oldu kızım? Anne ya canım çok sıkıldı. Ne yapayım kızım? Ben de bulaşık yıkıyorum. Hani tam da bulaşık bitmiş. Bitti de daha yeni bitirdim kızım. Onu demek istedim. Ha tamam. İyi peki. Ne istiyorsunuz bakalım? Anne. Ne? Ne oldu? İstiyorsanız söyleyin ne? Ne yapayım? Acıktınız mı? Yapayım yemek. Yok acıkmadık da. Bizim canım sıkılıyor ya. Ablam dışarı çıkacak. Gidin onunla sorun. Dur şu sandalyeyi düzelteyim bari. Ablanıza sorun. Belki o dışarı çıkar size. Hem de sonuçta hazırlanır dışarı çıkacağım diye. Oo güzel. Tamam hadi gidelim. Hadi biz gittik anne. Kardeşim dur ya. Yavaş. Abla. Ne oldu? Abla biz de çıkabilir miyiz? Biz de sıkılıyoruz da. Hayır. Niye? Önemli. Ne önemli? Bir dakika dur. Ne bir dakikası? Af. Hayır dedim işte. Allah Allah. Çıkın odamdan. Hayır çıkmıyoruz. Çıkın. Çıkmıyoruz. Çıkın bak. Çıkın mı? Tavuk mu dedin? Abla acıktın mı? Ne acıkması? Çıkın odamdan diyorum ya. Ha anladım. Neyse abla biz de sıkılıyoruz ya. Bizi de götür. Hayır olmaz. Ya niye? Niye? İşte. Ne işte? Üf, neyse çıkın odamdan hadi. Üf, neyse gel kardeşim. Anne. Efendim kızım. Ya anne ya ablam bizi dışarı çıkarmıyor. Evet. Peki ben onunla konuşurum sonra. Biz ne yapalım şimdi? Ne yaparsanız yapın. Acıktıysanız hazırlayabilirim ben. Yok anne biz tok tokus. Hadi gel gidelim kardeşim. Tamam hadi. Uf kardeşim ya. Çok sıkılıyorum. Ne yapsak ki? Aa, vallahi ben de bilmiyorum ya. Hem dışarıda çıkamıyoruz. Of ya. Bir fikrim var. Ne fikri kardeş? Banyo partisi. <gasps> Aa evet. Hatta biz banyo bombaları da almıştık hatırlıyor musun kardeş? Doğru. Tamam hadi gel. Banyo partisi yapalım. Hadi koş. Ulan kardeş uçtun. Dur hadi gidelim. Hadi kardeşim ya ağaç olduk ya. Tamam geldim işte ne oldu ya? Meyve de verdin mi? Verdik verdik. Hatta soğudular bile. Neyse hadi gel yıkanalım. Tamam. Hadi. Dur suyu açmadık daha. Ne hadi senlerle. Al. Bay ördeği tut sen. Hı, açıyorum. Fış. Bakayım doluyor mu? Ay kapağını kapatmayı unuttuk. Dur kapatayım. Tamam kapattım. Dolmasını bekliyoruz. Uf, canım çok sıkıldı şimdi de. Ne yapayım kardeş? Acaba yıkanmadan önce bir şey mi yesek? Kardeşim o zaman su açık kalır. Ha doğru tamam, o zaman yıkandıktan sonra yiyelim. Sen kardeşim gerçekten acıktın yani. Ha vallahi ya. Çok acıktım resmen. Ya üf. Neyse. Banyomuzu aldıktan sonra bir şeyler yeriz ya da annem işte siparişini yemedi artık. Bence de.
Hep su sesi geliyor ya. Sen şu tut, yani <laughs> çocuğu tut da ben gidip bakayım. Tamam. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Anne banyo partisi yapacağız. Bakayım su dolmuş bile. E tamam zaten kapatacaktık anne. Ay tamam ben kapatayım. Hadi çıkın. Hadi siz bak fazla her yeri ıslatmayın ha. Tamam anne. Tamam hadi. Hadi. Bitirince beni çağırın. Tamam anne. Hadi hadi. Cumbula patlayacağız. Hadi. Hadi 3. Hadi Bay Ördeği de al lan. Hı. Tamam ben alırım. Hadi. Lan dur gitme. Tamam gitmiyorum ya. Hadi 1, 2, 3. Cumburlaps. Ha çok eğlenceli lan. Kardeşim boğuldun gel. Kardeşim niye beni yazıyorsun ya? Ne yapayım, Bay Ördek ezdi. Bay Ördek sence o kadar da obur mu? Bana obur mu diyorsun? Yok. Eh neyse boşver. Hadi biz oynayalım. <laughs> Hah, geldim. Ne olmuş? Banyo partisi edeceklermiş falan. Ay benim canım kızım. Neyse ben çıkayım ya en azından. Anne ben çıktım. Kızım kardeşlerine neyi mi alsaydın ya? Canları sıkılıyordu. Üf anne ya. Üf, boş ver, ben kendi başıma çıkmak istiyorum arkadaşlarımla. İyi peki tamam. Pek geç kalma ha. Tamam anne. Hadi bay. Kardeşim. Çok eğlenceli. Fıçı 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 fıçı. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Yüzüme geliyor. Kardeşim ezildin sen de birazcık çık ya. Ha doğru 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 söylüyorsun. İyice ezildim. Ha. Tamam iyi mi? Tamam iyi. Hadi oynayalım. Ya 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 ya. Ha, bakayım saat kaç? Neyse çocuklara haber vereyim artık çıksınlar. Bey sen çocuğu tut. Ben geliyorum. Tamam. Çocuklar. Efendim anne. Hadi çıkın artık. Yarım saat oldu resmen. Anne ne yarım saat ya? Ne güzel banyo partisi ediyorduk ya. Sonra banyodan çıktıktan sonra tekrardan sıkılacağız. Bak çıkarsanız size McDonald's söyleyeceğim. Yes tamam. Tamam anne. Tamam hadi gelin. Bornozlayayım sizi. Sonradan da size yemek söyleyeyim. Tamam anne. Hı, tamam artık odalarınıza gidin giyinin sonra saçınızı kurutayım. Kardeşim çok soğuk. Evet kardeşim. Hadi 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 hasta olacaksın sonra. Tamam. Hadi anne çabuk ol. Hadi aç olduk kardeş ya. Tamam. Allah Allah. Hı, seninkisi de bitti. Hadi gidebilirsiniz artık odanıza. Ben... Anne yemek. Ben dedim. Daha lafımı bitirmedim. Ha tamam pardon. Ben de size yemeklerimi söyleyeyim. Geldiğinde hemen size haber verebilirim. Tamam anne hadi biz gittik. Hadi gidin. Kardeşim bu oyun çok güzel ya. Değil mi? Ya çok güzel. Toca Life. Keşke şuraya satın alabilsem ya. Şu evi çok güzel gözüküyor. Hatta villa. Hem şu iki katlı villa hem de şu villayı alabilsem ama daha doğum günüme çok var ya. 1 Eylül'de. Üf. Haklısın ya. Neyse. Kızlar hadi yemek geldi. Kardeş? Kardeş? Yemek vakti. Yuppi. Hadi çabuk koy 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 koy. Hadi yemeğe fırla. Geldik anneş. Hadi oturun yemeği soğutmayın. Tamam annem. Bitirdiniz mi bakayım yemekleri? Evet anne çok güzel olmuş. Evet anne. Ben yapmadım mı kızım? Yani çok güzel olmuş işte yani. Güzel oldu yemek söylediğin için. Ha tamam. <laughs> Kardeş. Efendim bitirdin mi? Yok hala daha yiyorum. Daha yarısı duruyor. Kardeş sence? Ha dur tamam pardon. Neyse hadi gel öyle sonra oyun oynayalım. Tamam.
Kardeşim ya, Demet Kırtay ablam ne kadar güzel video yapıyor, görüyor musun? Evet ya, kapibara. Aynen, onun ismi Muhittin. Civciv ise Cimcik. Sonra ise şu pandanın ismi ise Pundik Bayro. Ha evet doğru. Çok güzel. Çok güzel ya, like atalım şuna. Tamam. Like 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 like. Bir de abone olalım. Kardeş zaten aboneyiz. Hadi hadi. <laughs> Oh yeah. Oh yeah. Çok güzel değil mi? Evet. Aa, bakar mısın, kristali deniyor. Aa evet. Görüyorum. Bir videoda kristal tozlanmıştı, yıkayacağım demişti de. Ha evet doğru. Ama denemedi ki, sadece gösterdi. Hı, doğru. Yani denemedi ya, sadece gösterdi, sanırım üzeri tozlandıydı, onu yıkaması gerekiyordu. Ha tamam. Bu arada evi bitmiş ha, görüyor musun? Hı hı. Aa yeni videosu var. Bak aç. Tamam açtım. Oo çok güzel. Evet. Oh yeah. Oh yeah. Limon boy nerede acaba? Evet. Limon boy nerede? Ben de bilmiyorum. Bakar mısın evlerine, çok güzel. Hı. Limon büş. Limon büş mü? Limon boy ismi. Ne bileyim ben büş diyorum. <laughs> Neyse. Çok güzel değil mi ya? Evet çok güzel. Anne ben geldim. Hoş geldin kızım. Aa ablam geldi. Ay evet doğru. Kesin şimdi o bilmem ne sevgilisi ne almıştır kesin. Bir de sevgilim diye kaydetmişti en son telefonla oynarken. Taktı kafaya ya bir de. Bizimle vakit geçirmek yerine onunla vakit geçiriyor. Aynen ya. Bir gün ona kafayı taktı ya resmen yani. Evet ya üf, hiç istemem yani erkek sevgili o ne ya. Yani hayır. Tabii ki hiç istemem ya. İyi, iğrenç değil mi? Aynen. Neyse hadi gel ablamı görmeye gidelim. Tamam ben şunu kapatıp geliyorum. Tamam kardeş hadi gidelim. Abla. Efendim. O ne lan, yeni buket mi vermiş ya buna? Belli belli. Bir tane çocuğum her gün buket alıyor ya. Hiç sevmiyorum ben onu. Ne konuşuyorsunuz bakayım fısır fısır? Aa, çaktırma lan. Tamam. Hiç abla. Neyse benim işim var. Size ne yapıyorsunuz yapın. Odamdan çıkın, giyineceğim. Ya abla bir saniyeliğine bir de dursaydık ya. Daha bir saniye bile olmadı. Yok. Sonra girersiniz. Ben şimdi üzerimi değiştireceğim. Hadi çıkın çıkın çıkın. Uf ya. Gel kardeş gidelim biz. Lan kardeş uçtun. Hı, neyse gel kardeş biz gidelim. Bence de. Uf kardeş ya çok sıkıldım. Gel hadi biz Demet Kırtay'a videosunu izlemeye devam edelim. Tamam hadi gel. Hui. Fışın. Geldik. Hadi gidelim. Gel izleyelim kardeş. Bu sefer ben oturacağım. Tamam. Hı. Hadi izleyelim. Bakar mısın küp yapıyor. Ay evet doğru. Çok güzel, üzerindeki Hello Kitty değil mi var? Evet benim en sevdiğim karakter Hello Kitty. Benimkisi de Kuromi. Aslında ben hepsini çok seviyorum. Ben de. Ha, benim favori karakterim Kuromi ve Hello Kitty. Ben de. Kardeşim uçuyorsun ya, gel buraya. Tamam. Hı. Kardeş ya çok güzel. Bakar mısın bir videoda ise Limon Boy kızıyor bak. Bak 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 şuna. Çok tatlı değil mi? Evet ya Limon Boy çok tatlı. Evet. Çok güzel değil mi? Oh yeah. Evet ya oh yeah. Oh yeah oh yeah oh yeah oh yeah. Oh yeah. <laughs> Neyse. Çok güzel bu arada. Oh yeah diyoruz. Oh yeah. Oyları görmüşler, oyları sevmişler, oyları öpmüşler, görmüşler, öpmüşler. Oh yeah, oh yeah.
Neyse kardeş, biz videomuzu izleyelim. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer bir videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. O ileri görmüşler, o ileri sevmişler. Uye. Burada Demet Kırtay'ın kanalına abone olun. Oye.